Bilimin genç mucitleri, Bilişim Dahisi. Sayın seyirciler, Küçük Mucitler programına hoş geldiniz. Ekranları başındaki siz değerli seyircilerimizle ve stüdyodaki saygıdeğer konuklarımızla birlikte olmaktan çok mutluyum. Ben Erdem Yaşar. Programımızın dopdolu içeriği ve çok yetenekli küçük bir mucidimizle sizlerle bilim dolu dakikalar geçireceğiz. İnsanlığın geleceği olan küçük mucitleri sizlerle buluşturduğumuz programımızın sloganıyla çocuklarımıza sesleniyoruz. Ve diyoruz ki, sizin başarılarınız ülkemizin geleceğini inşa edecek. Bugün de çok yetenekli bir mucidimizi ağırlayıp ondan ilham verici öyküsünü dinleyeceğiz. Ayrıca stüdyodaki sevgili konuklarımız da kendisine soru sorma fırsatı bulacaklar. Sözü çok uzatmadan kendisini buraya davet ediyorum. Alkışlarınızla Emre geliyor. Hoş geldin Emre. Programımıza katıldığın için çok mutlu olduk. Hoş bulduk Erdem Bey. Teşekkür ederim. Ben de burada olduğum için çok mutlu oldum. Emre için hazırladığımız videoyla devam ediyoruz. Emre Salcı, yaptığı yazılımlar ve kurduğu algoritmalarla bizi şaşkına çeviren 9 yaşındaki bilişim dahisi. Emre, kendi drone'unu yaptı. Küçüklüğünden beri pratik zekasıyla dikkat çeken Emre, kendi yaptığı drone'la ailesinin işlerini kolaylaştırıyor. Ayrıca geliştirdiği sistemle topraktaki nem değerlerini bilgisayarına günlük olarak aktarıyor. Üstelik tüm bunları yaparken elektronik atıkları kullanıyor. İlk robot yapımıyla ünlü olan Cezeri'nin çok büyük bir hayranı. Her ne kadar yabancı bilişimcileri takip etse de Emre rol modellerinin Eren Bali, Emre Can Doğan gibi ünlü Türk yazılımcılar olduğunu söylüyor. Evet, Emre 9 yaşında kendi drone'unu yapmak nasıl mümkün oldu? Ayrıca sanırım drone'un da burada. Bize yaptığın drone'unu tanıtabilir misin? Drone'un birçok parçası geri dönüşümden sağlandı diyebilirim. Birkaç başarısız denemem de oldu. Özellikle ilk uçuşlarda denge sağlamak için epey ayarlama yapmam gerekti. Uygun malzeme bulmakta bazen zorluk çektim. Ama öğretmenim çalışmamı görünce uygun malzemeler için elektronik bazı parçaları bulmama yardımcı oldu. Buradan destekleri için kendisine de teşekkür etmek istiyorum. Drone'dan çektiğim görüntüleri bilgisayara aktarmak için de bir yazılım geliştirdim. Açıkçası işin en güzel tarafı benim için o oldu. Drone'umu sizlere göstereyim. Drone'un dış tasarımı çok gösterişli değil. Ancak hava şartlarından etkilenmeden uçuşunu sağlamak için pervanelerine koruyucu aparatlar tasarladım. Aynı koruyucu aparatın şeffaf olanıyla da kameramızı kapladım.
Aslında drone'un uçması için gösterdiğim çabayı dış malzemesini dayanıklı ve hafif materyallerden seçerek sağladım. Şaşırtıcı. Açıkçası drone yaptığını duyunca inanamamıştım. Ama seninle ilgili bilgiler edinip seni ve drone'u burada görünce inanılmaz derecede gurur duydum. Peki Emre, nereden çıktı bu fikir? Drone yapmaya nasıl karar verdin? Ayrıca sanırım topraktaki nemi her gün bilgisayarına aktaran ve sulanması gerektiğinde uyarı veren de bir program oluşturmuşsun, doğru mu? Evet, doğru. Kendimi bildim bileli bir şeyleri pratikleştirmeyi çok severim. Ailem çiftçilikle uğraşıyor. Küçükbaş hayvanlarımız var. Ayrıca sebze ve meyve yetiştiriciliği yapıyoruz. Drone fikri sürekli olarak koyunlarımızdan birkaçının kaybolmasıyla ortaya çıktı. Kaybolan koyunlar için özellikle babam uzun süre arardı. Bu aramalar hem çok yorucu hem de çok zaman kaybına neden oluyordu. Üstelik hava kararıncaya kadar aranan yerler belirli bir alan olduğu için koyunlar bulunamayıp gece dışarıda vahşi hayvanlara açık hedef olabiliyordu. Babama yardımcı olmak için onunla koyunları aramaya çıktığımda tüm bunları daha çok fark ettim ve drone yapmaya karar verdim. Başta kimse inanamadı drone'u yapabileceğime. Ama ailem destek olup beni yüreklendirdiler. Zaten yazılım kodlamayla küçüklüğümden beri ilgiliydim. Öğretmenim bu ilgimi fark edip yazılım kodlama konusunda bilgilenmemi sağladı. Ben de her fırsatta denemeler yaparak kendimi geliştirdim. Bu bilgilerle de drone'u yapacağıma inandım. Bu şekilde drone yapma süreci başladı. Peki ya toprağın nemini ölçen sistem? Az önce de söylediğim gibi ailem sebze ve meyve yetiştiriyor. Organik tarım yapınca sebze ve meyvelerin bakımına daha çok önem vermek gerekiyor. Özellikle sebze ve meyvelerin çeşidine göre su ihtiyacının farklı olduğunu öğrenince bunun üzerine düşünmeye başladım. Ziraat mühendisliği birinci sınıfa giden Gizem ablam sebzelerin toprağının hangi oranda nemli olması gerektiğiyle ilgili bana bilgi verdi. Ben de topraktaki nemi ölçen bir cihaz üzerine çalıştım. Toprakta yetişen sebzelerin çeşidine göre toprakta bulunması gereken nem miktarını belirleyip bunu sınır kabul ettim. Cihaz, yaptığım yazılım sayesinde nem sınırın altına düşünce bilgisayara sinyal gönderiyor. Bölgeleri de numaralandırdığımız için hangi bölgenin sulanmaya ihtiyacı var öğrenmiş oluyoruz. Harika gerçekten. Şu an bize anlattığın bu projede süreç nasıl geçti? Yaşadığın zorluklar nelerdi? Biraz da bunlardan bahsedebilir misin? Elbette çok zorlu bir süreçti. En önemlisi de yaşım küçük olduğu için çevremdeki insanlar bunu yapamayacağımı düşündüler. Ama bu ön yargılar bizim başarılarımızla kırılabiliyor. Bunun yanında gerekli malzemeyi bulmak konusunda sıkıntı yaşadım.
Yeni bir şey oluştursam da bunlar için gereken malzemeleri eski eşyalardan bulmuştum. Bu sayede hem maddi olarak daha uygun oldu hem de atık eşyalar değerlendirilmiş oldu. Bir diğer zorluksa çalışmalarımı yaparken okumam gereken bazı kaynakların İngilizce olmasıydı. Bu süreçte İngilizcemi de epey geliştirdim. Hala da devam ediyorum. Peki Emre, bu süreçte kimler seni destekledi? Başta annem ve babam destekledi. Ayrıca öğretmenlerim de çok destek oldu. Özellikle sınıf öğretmenim benim yazılım alanında kendimi geliştirmem için bana çok yardımcı oldu. Çeşitli kaynaklara ve kişilere onun sayesinde ulaştım. Üstelik malzemelere nasıl daha kolay ulaşacağımı da onunla öğrendim. Üniversiteye giden Ayşe ablam da İngilizce konusunda çok yardımcı oldu. Tabii arkadaşlarım da beni hep yüreklendirdiler. Buradan destek olan herkese teşekkür ediyorum. Peki kendine örnek aldığın bilim insanları vardır. Kimleri kendine örnek alıyorsun? Hangi yönlerini beğenip ilginç buluyorsun? Evet, tabii ki var. Özellikle şu an Silikon Vadisi'nde çalışan genç Türk yazılım mühendislerini örnek alıyorum. Örnek vermek gerekirse Eren Bali, imkanların kısıtlı olduğu bir köyde başlayan yaşamında bugün ulaştığı yer benim için ufuk açıcı bir örnek. Cezeri, çok yönlü kişiliği ile benim hep rol modelim olmuştur. Cezeri'nin birçok alanda çalışmalar yapmış olması beni çok etkiliyor. Tabii ki etkilendiğim yabancılar da var. Bir bilim insanı olarak Tesla'nın hayatı çok etkileyici. Larry Ellison, Steve Jobs gibi isimler şu an aklıma gelenlerden bazıları. Onların girişimciliği de beni etkiliyor. Bu çağın Cezeri'si sen mi olacaksın? Çok isterim ama Cezeri olmak kolay değil. Sadece şunu söyleyebilirim Cezeri, muhtemelen bu çağda yaşamış olsaydı çok daha büyük teknolojik gelişmelere öncü olurdu. Anlattıklarınla bize de birçok şey katıyorsun Emre. Peki, gelecekte neler yapmak istiyorsun? Ailenin senden beklentileri neler? Ailemin benden en büyük beklentisi her şeyden önce iyi bir insan olmak. İyi bir insan olmazsanız diğer hiçbir şeyin önemi kalmıyor. İyi bir insan olduğunuzda ne işle uğraşırsanız uğraşın faydalı bir insan oluyorsunuz. Benim de amacım ilk olarak bu. İyi bir insan olursam kendime de, aileme de, ülkeme de, dünyaya da bir şekilde faydam dokunacağına inanıyorum. Bunun dışında tabii ki kendimi geliştirmek, fikirlerimi gerçekleştirmek ve yeni fikirler ortaya koymak istiyorum. Yapacağım çalışmaların insan hayatını kolaylaştırmasını istiyorum. Örneğin, yüzeyi taradığınızda kaç metrede suyun olduğunu gösteren bir program geliştirmek istiyorum.
Sağlık alanında tedaviye ulaşımı kolaylaştıracak cihazlara katkım olsun istiyorum. İleride geliştireceğim fikirlerin insanların öncelikli sorunlarını çözmesini önemsiyorum. Bence teknolojinin en önemli hedefi de bu olmalı. Tabii tüm bunlar ve fazlası için çok fazla çalışmam ve kendimi geliştirmem gerektiğinin farkındayım. Sonuçta işleyen demir ışıldar. Öyle değil mi? Ne değil mi? Evet, gerçekten de öyle Emre. Çok olgun düşüncelere sahipsin. Dilerim bu konuştuklarımız gerçekleşsin. İstersen biraz da stüdyodaki seyircilerden soru alalım. Ne dersin? Tabii, elbette. Evet, sizden ilk soruyu alalım. Merhaba. Bu kadar teknolojiyle iç içe olunca sosyal medyada ne kadar vakit geçiriyorsun? Hangi sosyal medya platformlarını kullanıyorsun? Evet, güzel bir soru Emre. Doğrusu ben de çok merak ettim. Neler söyleyeceksin? Bu konuya değinmemiz benim açımdan da güzel oldu. Doğrusunu söylemek gerekirse hiçbir sosyal medya platformunda hesabım yok. Ailem de ben de sosyal medya hesabı açmak için henüz yaşımın çok küçük olduğunu düşünüyoruz. Ayrıca zamanımı çalacağını da düşünüyorum. Günümüzde pek çok insanın zamanının bu şekilde harcandığını görüyorum. Sosyal medyada geçirilecek zaman daha faydalı ve güzel hale getirilebilir. Ayrıca sosyal medya gerçeklik duygusundan uzaklaşmak anlamına geliyor benim için. Dikkatli kullanılmadığında kötü kişilerin bize ulaşması da daha kolay oluyor. Bir de şunu eklemek istiyorum. Teknoloji ve bilişim dendiğinde insanların aklına ilk sıralarda sosyal medyanın gelmesi de üzücü. Ben hayatımızı teknolojiye katmayı değil, teknolojiyi hayatımıza katmak istiyorum. Söylediklerin çok güzeldi. Özellikle son söylediğin söz gerçekten çok önemli. Evet, bir soru daha alalım. Mikrofonu ikinci sıraya ulaştıralım lütfen. Merhaba. Bu kadar yoğun bir çalışma içindeyken arkadaşların ile vakit geçirebiliyor musun? Sosyal hayatım diğer tüm yaşıtlarımla hemen hemen aynı aslında. Arkadaşlarımla çok güzel vakit geçiriyorum, beraber oyunlar oynuyoruz, eğleniyoruz. Annem bizim kitaplardan öğreneceğimiz güzellikler olduğu gibi oyunlardan da öğreneceklerimiz olduğunu söyler hep. Arkadaşlarımla hem eğlenip hem de birbirimize güzellikler katıyoruz. Ailem de birbirimize vakit ayırmayı önemsiyor. Ailemle birlikte kitap da okuyoruz, piknik de yapıyoruz. Aileme de yapabileceğim işlerde yardımcı oluyorum. Doğru planlamayla birçok şeye hayatımızda vakit ayırabileceğimize inanıyorum. Ben hayatı dolu dolu yaşamayı seviyorum. Bu dengeyi kurmanda ailen de yardımcı oluyor anladığım kadarıyla. Evet, ailem de öğretmenlerim de bu dengeyi kurmamın önemli olduğunun farkında. Özellikle annem çocukluğumu, yaşımın gereklerini yaşamamı istiyor. Aslında bir denge kurunca kendiliğinden her şeye vakit ayırabildiğim, dinlendiğim, eğlendiğim ve öğrendiğim normal bir hayat ortaya çıkıyor.
Evet, seyircilerden bir soru daha var. Buyurun. Merhaba. Çevrende ya da ailende senin gibi başka dahi insanlar var mı? Öncelikle şunu söylemek isterim ki her insan özeldir. Hepimizin kendine has yetenekleri ve özellikleri var. Ben teknolojiyle uğraşmayı severken sınıftaki başka bir arkadaşım koşuda çok iyi olabiliyor. Bir diğeri farklı sanat dallarında yetenekli olabiliyor. Mesela ablam çok güzel şiir yazar. Arkadaşım Tunahan satrançta çok iyidir. Her birimizin iyi yaptığı bir şey var. Önemli olan bunu fark etmek ve tabii ki bunu geliştirmeye çalıştırmak. Hiçbir alanda tek başına yetenek yeterli değil bence. Yani yetenekleri geliştirmek elimizde diyorsun. Evet, ne olursa olsun o yeteneği geliştirmemiz için çalışmamız gerekiyor. Yoksa ne kadar yetenek olursa olsun bir işe yarayacağına inanmıyorum. Son bir soru daha alalım. Evet, siz. Merhaba. Şu anda üzerinde çalıştığım bir proje var mı? Evet, üzerinde çalıştığım bir projem var. Aslında arkadaşlarımla beraber çalışıyoruz bu projede. Yapmayı planladığımız yazılımla sesli okuduğumuz kitapları görme yetersizliği olan insanlar için kabartma harfler dediğimiz Braille alfabesiyle yazacak. Tabii aynı zamanda sesli de depolanacak ama biz şu an sesi Braille alfabesine çevirmek için uğraşıyoruz. Projenin henüz başındayız. Tabii daha sonra bu kitapların uygun şekilde çıktısını almak için projemizi geliştirmeye çalışacağız. Harikasınız Emre. Çok güzel bir proje. Gerçekleştiğinde seni yine ağırlamak isteriz. Programımızı noktalamadan önce söylemek istediğim bir şey var mı? Evet, her birimizin hayata katacağı birçok şey olduğuna inanıyorum. Yeter ki isteyelim, kendimizi geliştirelim, kitaplarla yeni dünyalara girelim. Ama en önemlisi iyi bir insan olmaya çalışalım. İyi bir insan olursak yapacağımız iş ne olursa olsun o işe de iyilik katabiliriz. Büyüklerimize de seslenmek istiyorum. Bizi fark edip yönlendirdiğinizde hayatımıza çok fazla güzellik katabiliriz. Programımıza katıldığın için çok teşekkür ederim Emre. Senin gibi gençlerimizi gördükçe geleceğe dair umutlarımız daha çok artıyor. Senin de üzerinde durduğun gibi bize gayretli, çalışkan, aynı zamanda erdemli, iyi insanlar lazım. İleride ülkemize çok faydalı olacağına inanıyorum. Başarılarının, enerjinin ve güzel fikirlerinin her zaman artmasını dilerim. Bir başka Küçük Mucitler programında görüşünceye dek hoşça kalın.